Sarı, kırmızı ve mavi renk boyası olan Çağan aşağıdaki karelerin her birini tek renk kullanarak boyayacak. Ortak kenar olan kareler farklı renkte olmak üzere Çağan bu boyama işlemini kaç farklı şekilde yapabilir? Arkadaşlar bak, bu boyama işlemini yaparken 3 boyayı birden kullanmak zorunda mı bu arkadaş? Değil. Mesela ilk başta 2 boya kullansın arkadaşlar. 2 boya. Şimdi 2 boya kullanıyorsa geldim arkadaşlar, ben burayı kırmızıya boyadım. Tamam mı? Kırmızıya boyadım. Arkadaşlar ben burayı kırmızıya boyadıysam 2 boya kullanacağım ya, bak şurada ortak kenar var. Ortak kenar olduğu için artık burayı maviye boyayacağım. Burada ortak kenar var. Burayı kırmızıya boyayacağım. Burada ortak kenar var. Burayı maviye boyayacağım. O zaman iki boyada kırmızı mavi, mavi kırmızı ya da burada arkadaşlar maviyle başlasaydım. Bak burada maviyle başlasaydım. Mecburen kırmızım var elimde, bir tek kırmızıya boyayacağım. Burayı arkadaşlar kırmızıya boyarsam ortak kenar var. Burayı maviye boyayacağım. Burayı maviye boyarsam ortak kenar var. Burayı kırmızıya boyayacağım. Yani dostlar bu adam kırmızı ve mavi boya kullanırsa iki farklı ihtimali var değil mi? İki farklı renk çıkabilir ortaya. Kırmızı, mavi, kırmızı, mavi olabilir. Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı olabilir. Eğer o zaman bu mavi ile sarıyı kullanırsa yine iki ihtimali olur. Burada geldim kırmızı ile sarıyı kullanırsa yine iki ihtimali olur. Yani buradan toplam çıkarabileceği 6 farklı durum var. Şimdi geldim arkadaşlar 3 boyayı da kullanmak isterse. Arkadaşlar 3 boyayı da kullanalım şimdi bak. Birinci kareyi boyamak için ne yapacağım? 3 boyadan bir tanesini seçtim. 3'ün birlisi arkadaşlar. 3'ün biri. Geldim. Diyelim ki ben burada kırmızıyı seçtim. O zaman bak artık şurası ortak kenar. Ben burada artık kırmızıyı da kullanamam arkadaşlar. Burada kırmızıyı kullanamam. O zaman burada mavi ya da sarıyı kullanacağım. 2'nin biri diyeceğim. Bak çarpı 2'nin biri. O zaman diyelim ki burada da sarıyı kullandım. Bak şurada da ortak kenar. O zaman artık burada kırmızı ve maviyi kullanacağım arkadaşlar. Kırmızı ve maviyi kullanacaksam burada bunun 2'nin birini seçerim yine. 2 taneden bir tane seçerim. Şimdi arkadaşlar bak buraya ne kaldı? Şimdi diyelim ki ben buraya kırmızı kullandım. Arkadaşlar ben buraya kırmızı kullandıysam bak 3 boyayı da kullanacağım. Buraya şimdi diyeceksiniz ki hocam burayı o zaman ister sarıyla boyar ister maviyle boyar. Arkadaşlar burayı sarıyla boyarsa bak kırmızı, sarı, kırmızı, sarı iki boya kullanmış olur. Biz bunu yaptık. O zaman buraya aslında sarıyı artık kullanamayacak. Çünkü 3 boyalı durumdayım. Sadece mavi kullanacak. Dolayısıyla da bir ihtimal var. Hocam eğer ki burada mavi kullansaydı. Burada mavi kullansaydı arkadaşlar bak mavi kullansaydı ortak kenar var, burayı maviye boyayamaz. Ortak kenar var, burayı kırmızıya boyayamaz. Buraya yine bu sefer sadece sarı kullanabilirdi arkadaşlar. Yani yine bir durum olurdu. O zaman değişen bir şey var mı? Yok. Bak o zaman burası da 4 çarpı 3'ten 12. 3 renk kullanırsa 12, 2 renk kullanırsa 6 farklı durumum var. O zaman toplamda da 12 artı 6'dan 18 tane durumum var derim ve geçerim.